Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Çılgın Oyuncunun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük bir konu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Video gelmeme sebebi 20, 20, 20, 15, 16, 17, 18, 19, aynen 20 gündür video gelmiyor. En son 4 gün öncedir video gelmedi. Geldi. PES videosu çektik cezalı. Onu falan işte attım. Aşağıda bulabilirsiniz bu arada. Arkadaşlar ben köye gittim. 15 gün. 15 gün köyde kaldım. Geldim 15 gün. Sonra 15 günden sonra geldim. Sonra PES videosu çektik dediğim gibi. Ve ondan sonra Mert'le küstük. Aramız bozuldu. İşte küstüğümüzden sonra en son yani video da atamadım. Bir şey yapamadım. Kendim de video atsam kendim sıkılırım. Hatta merak etmeyin. Adı neydi lan? Bayramdan sonra video gelecek. Pizza challenge yok. Spoiler verdim. Neyse, pizza challenge gelecek. Bir tane daha video gelecek, onu söylemeyeceğim. Yani pizza challenge'ının yanında iğrenç bir şey gelecek. Merak etmeyin. O da çok kötü olacak. Yani kusturursun. Merak etmeyin hiç. Arkadaşlar neyse yani <laughs> video gelecek bayramdan sonra. Hiç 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 merak etmeyin. Diyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz de hemen buradan abone ol kısmı var. Şu anda şeyden gözükmüyor olabilir. Burada arkadaşlar. Altta şurada küçük kutu göreceksiniz. Oraya tıklayıp buraya gelin. Buradan da buraya tıklayıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce buradan da kanalıma takip edebilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi dedik. Beğenmediyseniz beğenmemeyi dedik. Özellikle yorum atmayı unutmayın dedik. Görüşmek üzere. Bay bay demedik ama şimdi diyoruz.